Yarışma için geç kalmış olabilirsiniz ama kendi hayallerinizi gerçekleştirmek için asla geç kalmazsınız.
Bugün saat üçte dersimiz var. Çok heyecanlıyım. Ay gerçekten çok <laughs> başımda. Oldum su. Herkese selam arkadaşlar. İkinci defa kendi kendime vlog çekiyor olacağım bugün size. Bunu çekmek istedim çünkü artık biraz farklı bir şeylere ihtiyacım var. Şimdi ben bugün pazar günü ve uzun zamandır yapmayı çok istediğim fakat hem yarışmalarımdan dolayı hem de yoğunluğumdan dolayı bir türlü fırsat bulamadığım hobilerimden birine geri dönüyorum. O yüzden de ben bunu sizle paylaşmak istedim. Ben lise üç ve lise sonda bir buçuk sene kadar artistik buz pateni yaptım. Çok çok severek yaptım ama hiç profesyonel bir eğitim almadım yani. İşte A V M'nin salonuna gidiyordum, buz pistine gidiyordum. Salon diyorum ya, ağzım o kadar alışmış ki. Sonrasında orada bir arkadaşım çalışıyordu ve onun bayağı iyiydi yani bu işte. Onun patenlerini aldım. Sonrasında ben ama aşırı derecede çok çalıştım. Sabah erkenden buz açılır açılmaz gidip antrenman yapmaya başladım. Sürekli kendi paramı ödeyip giriyordum. Sonra onlar dediler ki sen nereden öğrendin kaymayı falan filan. Sonra dediler ki bizim elemana ihtiyacımız var. Çocuklarla ilgilenecek, içerinin düzenini sağlayacak. Ben başladım buz pistinde çalışmaya. Tabii çalışırken daha çok kendimi geliştirmem gerektiğini düşündüğüm için geliştirmeye başladım. E, iyiydim ama ondan sonrasında hem üniversiteye gelme durumum oldu hem de artık vakit olmuyordu. Bırakmak zorunda kaldım. Üniversiteye gelince de İstanbul'da hiç böyle yakınımda falan buz pisti olmadığı için ve vaktim olmadığı için çok erteledim. Yaklaşık iki sene önce falan Mustafa'ya böyle buz aşkımdan bahsettim. E, o da bana paten aldı. Sonra araştırdım biraz. Bir tane Asrın isminde bir hoca buldum kendime. Konuştum onunla. Milli sporcuymuş kendisi. Ben de şimdi ilk defa tanışacağım. Bugün saat üçte dersimiz var. Çok heyecanlıyım. Ya buz hem tehlikeli hem de çok güzel. Çok enteresan bir his yani buzun üzerinde olmak bence bana çok çok iyi hissettiriyor kendimi. Şimdi gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyım. Umarım düşmem, şaşmam yani. Bu arada evet bir düşmeyecek kadar biliyorum yani de yine de öğrenirken bir şeyler düşebilirim yani. Hadi bakalım. Yalnız geç kaldım. Yani kalmadım da şu anda saat iki falan var. Hocam beni aradı. Ben geliyorum dedim. Ay heyecanlıyım. Geç kaldım. Geç kaldığım için çıkışta hocanın vakti varsa onunla biraz sohbet etmek istiyorum. Bakalım. Hocam ben vlog çekiyorum hocam.
Ah, <laughs> merhaba.
Sana da yapacağım sonrasında vaktim varsa.
Tamam.
O kadar koşturmacalı bir pazar oluyor ki benim için. Her gün öyle de bugün ekstra öyle.
Ben bu arada hiç profesyonel hiçbir şey öğrenmedim <laughs> şimdiye kadar.
Tamam, sorun değil.
Kendim bir buçuk sene falan hep buza gittim ve bunun bir senesi falan A V M'de çalıştım. Biliyorsun zaten çocuklara bir şeyler öğretmeler falan. Aynen o aralıkta kendimi geliştirmeye çalıştım hep. Öğrendiğim kadarıyla devam ettim. Oldum su. Ama daha iyi yapabilirim. Ama başım döndü. Hocam sizin başınız dönmüyor mu hiç bunları yapar?
Dönüyor, bir yerden sonra artık alışıyor.
Alışıyorsunuz. Bayağı benim hiç alışık olmadığım bir şey olduğu için sanırım. Ay gerçekten çok <laughs> başım döndü.
Biraz dinlenelim, ondan sonra devam edelim.
Tamam. Geçer ama şimdi bence. Arkadaşlar çok zor. <laughs> Hiç kolay değil. <laughs> Çok teşekkür ederim yorum için.
Gerçekten çok hızlı öğrenen bir insan. Yani sporla ilgilendiğiniz zaman zaten otomatikman postürünüz düzgün oluyor.
Hı hı.
Belli bir denge akışınız oluyor. Ve buz pistine geldiğiniz zaman tek ihtiyacınız olan şey patene alışmak.
Evet, evet.
Buradan herkese duyurulur.
<laughs> Başlamak isteyen herkese duyurulur.
<laughs>
Şey, bir de kas kontrolünü yapabiliyoruz ya. Yani kalçaya bas falan, onu derste bile anlatamıyorum ben bazen <laughs> öğrencilerime.
Evet, kesinlikle. Aynen öyle. iki bin on altıda ilk milli takımıma girdim. Kanada'ya gittim. Türkiye milli senkronize takımıyla beraber.
Hı hı.
Dünya Gençler Şampiyonası'na gittik geldik. Ondan sonra sürat patenine geçtim. Artistik geçmişim böyle dokuz on sene falandı. Sonra bazı aksaklıklar oldu. Ben de buzu bırakmak istemediğimden kaynaklı sürat patenine geçtim.
Süratla artistik farkı tam olarak ne?
Sürat pateni biraz daha atletizmin buzdaki hali gibi de düşünebiliriz.
Hmm.
Tamamen hızla alakalı ve saniyelerle çözülen bir şey. Artistik de jimnastiğin altyapısı gibi puanlar var. İşte hareketleriniz ne kadar düzgün yapıyorsunuz, kayış kaliteniz, İşte kostümünüz, sunuşunuz hepsine bakıyorlar.
Hareket. Bizim gibi biraz her şey bütün.
Aynen öyle. Tamamen sizin gibi. Mesela ben şunu çok duydum. Şimdi spor okulunda okuyorum ve hep şey diyorlar. Ha, az kişi var ya ondan. Ya bunun az kişiyle alakası yok. Aslında baktığında bizim işimiz daha zor.
Bir az kişi daha kıymetli değil mi? Daha az kişi yapabiliyor.
Hah, as bir de şöyle bir şey var hani.
Bu takım değilsin, bireyselsin.
Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey var. Ee, hep şunu düşünüyorlar. Az rakibin var. O yüzden hemen milli takıma girebilirsin. Hayır. Türkiye'de şöyle bir şey var ki yurt dışındakilerin ortalamalarıyla yarışmak zorundayız. Hani voleybolda vesaire mesela il birincisi olursun ya da ne bileyim bölge birincisi olursun. Bu onlar için çok büyük bir şeydir.
Hı.
Ama bizim zaten baktığında beş altı bölgede yapılan bir şey. Sen direkt Türkiye birincisi oluyorsun. Evet, bu baktığında tamam az kişi içinden oluyorsun. Ama puanına baktığın zaman yurt dışındaki puanlardan çoğundan hemen hemen eşit derecede. Yani insanların bunu böyle düşünmesini istemiyorum. Bu çok kırıcı bir şey. Tamam evet az bir sektörde, yani az kişilik bir sektörde olabiliriz ama başarı her zaman başarıdır.
Bizde de az, çok değil. Öyle gibi oluyor. Bireysel yarışıyorsun ve az kişiden mi? Yani ben dünya şampiyonasına gittim. Az kişiyle yarışmadım. Ben overall oldum. Yarışmada elli kusur kız vardı. Onların arasında en iyi seçildim. Az değil yani. Avrupa şampiyonası.
Tabii ki değil.
Ama hiç böyle duyulmuyor tabii ki. Ancak sosyal medyada bizim duyurduğumuz kadar.
Tabii ki duyulmuyor. Aynen öyle. Mesela hiçbir şeyi ertelemeyin. Bak burada Feridun amcamız var bizim. altmış yetmiş yaşlarında bir amca. Kaç yıldır geliyor, kayıyor, bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Yani ben beş altıncı sınıftayken onunla tanıştım. Hala gelir ve artık buzun dedesidir yani o.
<laughs> Çok iyi.
Yani düşünsenize hani bu yurt dışında amcalar var, işte ayak kaldırıyor, video atıyor.
Evet evet.
Feridun amca aslında mesela belki o da çok değerlenecek. Belki o da çok birçok kişiyi toplayacak. Yarışma için geç kalmış olabilirsiniz ama kendi hayallerinizi gerçekleştirmek için asla geç kalmazsınız. Yani bu, bu böyle bir şey değildir.
Kesinlikle öyle. Ee, erteliyordum hem pist bulamadığım için.
Evet.
İstanbul pist, işte Silivri falan gidemem.
Evet, Anadolu yakasında hiçbir zaman pist yok.
Yok.
Lütfen İ B B'den biri izliyorsa yapın.
Evet ya. <laughs> Yani ben gidemem oraya.
<laughs>
Zaten trafikte bir ben Kadıköy'e gidemiyorum bir buçuk saatte. Oraya nasıl gidebilirim?
Evet.
Yani bütün günümün gitmesi gerekiyor gerçekten. Bu tarafa gelince de of dedim ya otuz beş dakika o süper gidiyorum <laughs> falan dedim böyle.
<laughs> Bir de hemen ana yolun üstünde.
Aynen aynen. O yüzden hemen böyle e, Prokart yarışından önce istiyordum ama belki düşerim yani ufak bir şey yani hani.
Kesinlikle evet. Öyle bir şeyler riske atılacak şeyler değil.
Ya benim o ara bir hafta on günümün yanması bile benim için çok büyük kayıp olurdu. Çünkü gerçekten çok yoğun antrenman, çok düşük diyet.
Evet, evet.
Öyle olduğu için hani gücüm düşük. Kendim antrenmanlarda bile dizleri sara sara antrenman yapıyordum ki sakatlanmayayım. Çünkü zayıfım yani o sırada.
Hı hı.
Ee, hani şey olarak zayıfım. Besin çok azalıyorsun.
Hı hı.
Su az vücutta, eklem sıvıları az vesaire. O yüzden erteledim. Ondan sonra bitti. Zaten bir sporcu takip ediyorum. Kız fitness yapıyor.
Hı hı.
Profesyonel değil ama fitness yapıyor ve buz pateni yapıyor. O dedim ben de bunu birleştiririm. <laughs> Böyle inşallah güzel olur. İnşallah daha çok ders yapabiliriz yani.
İnşallah.
Çok isterim gerçekten.
İnşallah yaparız. Bugün çok heyecanlıyım. Doğru düzgün konuşamıyorum. Normalde zaten çok mükemmel konuşabilen bir insan değilim.
Ya çok güzel konuştun.
Ama bilmiyorum ya, ben yani sizin sektördeki insanlar benim için hani şey böyle Yunan tanrısı denir ya.
Ya.
Hani öyle, çünkü o kas fibrillerin tek tek görünüyor, tek tek hareket ettiriyorsunuz. Hani anatomi bilen bir insan olarak bu benim için hani üst seviye bir şey. Yani tamam ben de antrenman yaptım, ben de fitness antrenmanı yaptım ağır bir şekilde ama bu, bu, bu değil yani.
Hı hı.
Bu başka bir şey. Normal bir antrenmanla olabilecek bir şey asla değil.
Bu farklı bir şey.
Hani ben fitness yapayım, gelişeyim olayı değil bu. Gelişmekle alakalı bir şey değil.
Hı hı. Yani çok büyük bir diyet söz konusu. Kardiyo, kondisyon, yani inanılmaz.
Aynen öyle.
Kadın için çok daha güç yani. Bikini sikletinde olduğun zaman hem feminen kalman gerekiyor. Yani herhangi bir anabolik steroid ilaç kullanmaman gerekiyor ki yüzün, konuşman, sesin bunlar bozulmasın, işte döngün bozulmasın.
Hı hı.
Hem de bir taraftan da çok sert ve lif lif görünmen <laughs> gerekiyor falan. İkisi birlikte inanılmaz güç yani. Biz genel olarak açız. <laughs> Şu ara değilim ama evet, genel olarak aç geçiyor yılımın uzun bir dönemi.
<laughs> Evet, her sporcunun o dönemi evet oluyor.
Evet ya.
<laughs> Ben mesela short track antrenmanları yaparken, e, milli takım kampındayken Samsun'da kırk beş kiloydum. Şu an elli altı kiloyum. Yani ve bunu herhangi bir değişiklik yapmadım. Hala haftada üç dört gün buza geliyorum. Kendim de çalışıyorum. İşte yurdumun altındaki fitness'ta kendi kendime koordinasyon, kondisyon antrenmanları yapıyorum.
Hı hı.
Yememde de zaten yurt yemekleri. İki öğün besleniyorum.
Hı hı.
Onları çok zaten suyundan yağından almıyorum. Belli rahatsızlıklar oluyor kadınlarda. Maalesef o hormonal dengeyi hiçbir zaman tutturamıyorsunuz.
Hı hı.
Ve o diyetler çok zorlar. Ben o diyetleri yaptığım zaman yetişemiyorum.
Ya benim gerçekten en büyük şansım bu sanırım. Asla menstrual döngüm bozulmadan bu işi yapıyorum.
Evet.
Ya gerçekten büyük bir şans.
Nazar değmesin. <laughs>
Yani benim koçum da Portekizli bu arada. İki buçuk yıldır falan başka bir koçla çalışıyorum.
Hı hı.
Mustafa'yla çalışmıyorum. <laughs> E, o da şey diyor yani nadir diyor böyle devam eden.
Hı hı.
O da ya belki hiçbir şekilde bir hani böyle dışarıdan anabolik steroid takviye bir şey kullanmadığımdan da tabii ki bu büyük etken bu arada.
Hı hı.
Çünkü devreye girdiği anda dö- döngüyü bozduğunu biliyorum.
Evet, evet.
Hem o da etken hem de artık uzun yıllardır diyete alışmış bir metabolizma var. E, dolayısıyla yani benim yağ oranımın düşüklüğü benim periyodumu bozmuyor.
Aynen öyle.
Bu çok önemli ve güzel bir şey yani kadın için.
Aynen öyle.
Çünkü birçok ben de çok fazla kadınla çalıştığım için, çok fazla genç kızla çalıştığım için hiçbir şey yapmasalar da bozuluyor zaten yani.
Aynen öyle. Ben hiçbir şey yapmadım ve ben pandemi döneminde kırk <laughs> Ben pandemi döneminde de kırk sekiz kiloydum.
<laughs> Hocam onu bir konuşalım, düzeltiriz belki. <laughs> Hmm.
Ben ne zaman İstanbul'a gittim, üniversiteye başladım, o zaman bir anda kilo aldım.
Ee, benim yurtta da kalan çok danışanım var bu arada. O, o döngü de çok sıkıntılı. İki öğün, metabolizma yavaşlıyor.
Evet.
Şimdi bir de yaş ilerliyor. Yavaş yavaş yaşın ilerliyor. Vücut hormonal dengeleri değiştiriyor. Yani her şey değişiyor ama mutlaka eğer istersen bir bakarız mutlaka.
Çok mutlu olurum.
Tahlillerine bakarız yani kontrol edebiliriz onları.
<laughs>
O zaman bizi <laughs> barter yapıyoruz.
Karşılıklı ders alırız. <laughs>
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir dersti.
Ben teşekkür ederim. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Biz devam ediyoruz bu arada. Derslerimizi hafta sonları yapabileceğiz gibi görünüyor şimdilik ama olsun.
Evet. İtişimi yaptıktan sonra çaprazda parmak ucumu kaldırıp bekliyorum.
Tamam.
İtişimi yaptıktan sonra çaprazda parmak ucumu kaldırıyorum.
Çaprazda bunu parmak ucuna kaldırıyorum.
Hı hı. Arka, aynen arkadaki ayağımın parmak ucunu kaldırıyorum yerden.
Attıktan sonra. Tamam. Hadi.
Kollarımla dairemi zaten kucaklıyorum.
Tamam. Tamam.
<laughs>
<laughs> Attım.
Evet. Bir daha.
Dizini attıktan sonra bunu böyle kitleme. Bu hala birazcık bükülü kalsın.
Tamam. Nasıl şuram yandı biliyor musun şu an?
Evet, evet. Evet, çok daha iyi. Aynen öyle. Evet, harika. Harika.
Ben hafta içi gelip kendim çalışırım.
Tabii ki.
Mesela bugün ben çok çalışkan bir öğrenciyim. Gerçekten bugün gördüğüm şeyleri gelip hafta içi çalışırım.
Tabii ki, tabii ki.
Mutlaka bir, de, bir defa gelirim.
Videoda atabilirsiniz. Oradan da kontrol yapılabilir.
Aynen olur, süper olur. Ee, çünkü pratik her şeydir. Yani bizim pozlar gibi pratik yapmadan şimdi burada bunu böyle bırakırsam unutacağıma inanıyorum ben.
Aynen öyle.
Yani gideceğini, evet gideceğini unutuyorum, şey düşünüyorum.
Kas hafızası unutuyor, evet.
O yüzden mutlaka gelip hafta içi çalışacağım. <laughs> Böyle. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir video oldu bizim için de, kanal için de. Ee, görüşmek üzere. <laughs>